Veda zamanı. Bazen özgüveninizi yitiriyor musunuz? Herkesin kendi kendine verebileceği bir cevap bu. Sesli vermenize de gerek yok. Özgüveninizi yitiriyor musunuz? İkinci soru biraz daha derin. Toplum olarak da özgüveninizi yitiriyor musunuz? Toplum olarak, toplumsal, kalabalık olarak. Sakın yitirmeyin. Biz çok acayip şeyler yapmış bir toplumuz. Çok acayip şeyleri başarmışız. Çok. Size desem ki Kayseri Uçak Fabrikası diye bir fabrika vardı bu ülkede. 1926 yılında açılmış. Kayseri Uçak Fabrikası. Tam açılış tarihi 6 Ekim 1926. Ve elektriği yokmuş fabrikanın, biliyor musunuz? Bayağı yani elektrik kablosu bağlı değilmiş. Fabrika jeneratörlerle işletilirmiş. Çünkü hiçbir yerin ortasındaymış. Henüz daha oraya elektrik bağlanmamış. Daha sonra tren yolu yapılmış, büyük jeneratörler getirilmiş. Hirfanlı Barajı yapılıncaya kadar da jeneratörle uçak üretimi yapılmış. Şimdi uçak üretimi falan diyorsunuz da nasıl ya diyebilirsiniz. Bakın, kendi havalimanı yokmuş bu şeyin, uçak fabrikasının. Dolayısıyla kanatlar falan, uçağın parçaları, kanatları at arabalarıyla boş arazilere çekilip orada birleştirilirmiş. Fabrikanın inşası sırasında eşek, katır, deve bile kiralanmış. Gıda ve yiyeceklerin tamamı Kayseri'de iç piyasadan alınmış. Ve belki de bugün Kayseri mucizesini yaratan, belki de değil aslında oydu. Çünkü kaynakçılar, motor ustaları, kaportacılar, tornacılar, frezeciler, orası bir okul gibiymiş. İşte o insanlar da daha sonra Kayseri, bugünkü Kayseri endüstrisinin temel taşları olmuşlar. Yıl 1926. Bahsettiğim uçak fabrikası Tomtaş. Tomtaş. 6 Ekim 1926'da Kayseri'de açılan fabrika. Ve bu fabrikanın ürettiği uçakların bir tanesi hala Danimarka'da sergileniyor.
Çok uzun yıllar posta görevi yapmış. Kargo taşımış. Çok uzun yıllar derken 1970'li yıllara kadar. Ardından da müzeye kaldırılmış. Hala çalışır vaziyette. Biz yaptık. Biz derken sen, ben, o, biz yaptık. Sonra da biz olmayı unuttuk. Ama unutmayın, biz hala biziz. Hala biziz. Benden bu akşamlık bu kadar.